Çok mutsuzum. Bugün çok üzgünüm. Hava yağmurlu. Ama beni mutlu edecek kimse yok. Onu görünce gözlerim doluyor. Ne oluyor? Hava da yağmurlu. Ama görmedim. iki yüz kilometre. İki il geçtim. Aydın'a geçtim. İzmir'e geldik. Ama mutsuz. Sebebini bilmiyorum. Emrullah, sen biliyor musun?
Biliyorum.
Ama işte bir umut var. Görmeyince olmuyor. Yapamıyorum. Çıldıracağım. Cinnet geçireceğim. Ama Allah'tan Hı. Emrullah yanıma getirdi. Osman! Sensiz olamıyoruz Osman. Gittiğimiz her ilde bir bir Osman edip ikileyip yolumuza devam etmek istiyoruz. Sensiz olmuyor. Hedefimiz bir, Muğla bir, Osman iki.